Bilgi Hoca kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle KYK'nın vermiş olduğu burs ve öğrenim kredisinin arasındaki temel farklar neler, onlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar, burs karşılıksız olarak verilen bir paradır ve öğrencilik sürecince geri ödenmez. Öğrenim kredisi ise mezun olduktan sonra geri ödenmesi gereken bir borç paradır. Burs almak için çeşitli şartların sağlanması gerekirken kredi için böyle bir şart bulunmamaktadır. Kredi ödemesi ilk sigorta başlangıcında veya öğrencilikten 2 yıl sonra başlar. Öğrenciler ödeme süresini uzatabilir veya taksitlendirme yapabilir. Bu bende şu şekilde olmuştu. 2 yılım geçmiş olmasına rağmen işe başlamadan benden kesilmemişti. Ama farklılıklar olabilir. Yine bursun kesilebilme sebepleri arasında başarısız olma, öğretim kurumundan ayrılma veya çıkarılma, işte sağlık sebebiyle devam etmeme gibi durumlar varken kredi kesilme sebepleri arasında öğrenim kurumundan ayrılma veya çıkarılma, vazgeçme, izin alma, kayıt dondurma sayılabilir. Yine burs almak için başvuru yapılırken sosyal, ekonomik ve eğitim durumu ile ilgili sorular sorulur. Biliyorsunuz bununla ilgili bir sürü evrak teslim ettiniz ve kamu kurumlarından alınan bilgiler ile KYK tarafından kararlaştırılarak burs size verilir. Kredi için böyle bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Yine KYK bursu ile ilgili merak etmiş olduğunuz sorular olursa yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.